Oho! Abi. Hayırdır? Gitmeden kardeşine sürpriz mi yapmak istedin?
Evet, günaydın.
Günaydın. Hmm. E, bu üçüncü tabak kimin için? Halide?
Günaydın.
Günaydın. Halide burada kaldı Seher.
Öyle mi?
Dün gece biraz tatsız bir olay oldu. Halide Hanım'ın evine hırsız girmeye çalışmış.
Ne? Hırsız mı? Canım iyi misin? Bir şeyin yok değil mi?
İyiyim, çok sağ ol.
Önemli bir şey yok. Zaten hırsız bir şey alamamış. Ama Halide Hanım yine de biraz tedirgin olmuş. Buraya telefon etti, sen yatmıştın. Ben de hemen gittim. Tabii aldım buraya getirdim. Evde kalması emniyetli olmazdı.
İyi yapmışsın abi. Canım geçmiş olsun.
Teşekkürler Seher'cim.
Kim olduğunu görebildin mi?
Açıkçası göremedim. Ben ışığı açar açmaz kaçıp gitti zaten.
Hı. Jandarmaya haber verdiniz herhalde.
Jandarmaya? Hayır. Jandarmaya haber vermeye lüzum yoktu. Çünkü bir şey almamış ki. Hadi bu tatsız hadiseyi kapatalım. Ha? Zaten Halide Hanım müteessir. Buyurun. Buyurun hanımlar. Çay.
Lütfen.
Ben çok günah işledim kızım. Sana da çok kötülük ettim. İnşallah bir gün beni de bağışlarsın. Hamza'yı bağışladığın gibi. Yürekten. Bundan kere tek dileğim var biliyor musun? İyi insan olmak. Ötesi boş be kızım. İyi insan olmak lazım. Hakikatli adam olmak lazım. Kötü adam olunca kötülük arayıp buluyor seni. Sen iyi bir insansın kızım. İnşallah ben de bir gün sana benzerim. Zaten Hamza da ben öyle olmamı istiyor. Ben gideyim kızım.
Baba.
Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.